Sevgili BiHaber Siz TV izleyicilerim, 2 yıldır bu görmüş olduğunuz bahçeyi biz bu köşeye tavuk kümesi yaptık ve tavuk bıraktık bahçemize. Görmüş olduğunuz gibi bahçede hiç ot yok. O zeytinlerin altında gördüğünüz yosunlanma sadece, ot değil arkadaşlar. Onu da belirteyim. Örneğini şimdi paylaşayım sizinle. Hemen yan taraftaki bahçeyi göstermek istiyorum. Bakın burası bu şekilde ot hiç yok. Ot bitmiyor. Daha doğrusu tavuklar otu, çıkan otları yiyerek tamamen bitirmiş durumda. Şu an görüyorsunuz. Yan bahçede de bakın bu görmüş olduğunuz bahçedeki gibi burası da böyle otluydu bu kısımlar. Yani tavuğun bahçeye bıraktığımız zaman nasıl da otları yok ettiğinin birebir örneği. Şimdi bu yan bahçeye de tavuk bıraktılar. Aşağıda görüyorsunuz. Bakın yan yana iki bahçe. Şöyle tam ortalı göstereyim size. Bir tarafta tavuk, diğer tarafta tavuk olmadığı haldeki durumu, otlu hali. Evet, bu tarafta 2 yıldır tavuk var. Tavuk besliyoruz. Ama bu tarafta hiç tavuğun olmadığı alanlar. Aynen daha önce dediğim gibi daha önce burası da yine bu yan taraftaki gibi ot olurdu. Hatta öyle ot olurdu ki neredeyse dize kadar ot çıkardı buralarda. Ama şimdi ottan eser yok. Şunları yakından göstermek istiyorum. Bakın. Direkt yosunlanma olmuş durumda. Tamamen yosun bunlar. Evet. Bahçenizde yabani ot istemiyorsanız, tabi bu şeyse eğer, meyve bahçesi ise tavsiye ederim tavuk bırakmanızı bahçenize. Tabi sebze yetiştirilemez tavuğun olduğu yerde. Evet, durum bundan ibaret gördüğünüz gibi. Kalın sağlıcakla diyorum. Yan tarafla bu taraf ikisi de aynı anda tekrar çekip bu şekilde sizlerle paylaşıyorum.